Selam, 14-20 Nisan haftasının haftalık burç yorumları için birlikteyiz. Önce yükselen sonra güneş burcunuza göre dinlemeyi unutmayın. Çok önemli bilgiler vereceğim arkadaşlar. Çok dikkat edilmesi gereken bir hafta olduğunu hatırlatmak istiyorum. Yükselen ve güneş koç burçları. Sevgili koç burçları, haftaya biraz para krizleriyle başlama ihtimaliniz çok yüksek. Açıkçası bu hafta genelinde para ile ilgili çok mevzunuzun olacağını söyleyebilirim. Öncelikle ödemeler, ekstra çıkan harcamalar, ekstra çıkan masraflar, eşin borçları gibi biraz krize yol açacak maddi gündemlerle haftaya başlangıç yapıyorsunuz. Belki bir kredi işiniz, borç alma işiniz olabilir. Bunlarla meşgul olacaksınız. Öte yandan ayın 18'i itibariyle Mars'ımız Aslan Burcu'na geçiyor. Ve de Plüton'la ve de Boğa Burcu'na geçen Güneş'le sert bir açı yapıyor. İşte bu açı ile ilgili en çok dikkat etmeniz gereken yerleri söyleyeceğim. Buralar efendim eğlenceye, sosyal hayata, gezip tozmaya harcayacağınız paralara çok dikkat etmenizi tavsiye ediyorum sevgili yükselen koç burçları. Öte yandan yatırımlarınıza, yaptığınız yatırımlara da yine dikkatli olmanızı tavsiye ediyorum. Birazcık yatırımlarınızla ilgili yanılma, kaybetme enerjiniz hakim ya da elinizdeki parayı yanlış kullanma gibi potansiyelleriniz hakimdir. Bu hafta genelinde para ile ilgili neyi nereye harcadığınız, ne kadarını doğru kullandığınız, neyi yatırım yaptığınız çok önemli. Lütfen para ile ilgili çok kontrollü olun sevgili yükselen koç burçları. Yükselen ve Güneş Boğa burçlarına geldiğimiz zaman bu hafta genelinde ikili ilişkileriniz çok aktif olacaktır. Ortaklığınız, eşiniz, eşinizle ilgili gündemler oldukça aktif olacaktır. Zaten tutulmayla birlikte birçok şeyin aydınlandığı, konuşulmayan şeylerin konuşulduğu bir atmosferdeydik. Sizin de ikili ilişkilerinizde yine gündemleriniz oldukça kalabalık olabilir sevgili yükselen Boğa burçları. Zaten bu sert açılarla birlikte eviniz, işiniz ve siz, aileniz. Yani bunun dörtlünün arasında kalma en sert etkileri alacak olanlardandır. Çok önemlidir bu arkadaşlar. Mars Aslan Burcu'nda, Plüto Kova Burcu'nda, Güneş Boğa Burcu'nda ve karşıda da bir Lilith var. Gerçekten kadınlarla ilgili çatışma hem evliliğiniz, hem aileniz, anne babanız, hem de işiniz, kariyerinizle ilgili hayatınızda otorite sahibi kişilerle çok fazla restleşme, gerginlik gibi durumlar söz konusu olabilir. Lütfen buralarda sakinliğinizi koruyun. Buralarla ilgili gündemleriniz olacağı benziyor bu hafta ve önümüzdeki haftaya da sirayet eder. Yükselen ve Güneş İkizler burçlarına geldiğimiz zaman sevgili İkizler burçları haftaya oldukça yoğun, işlerinizle meşgul olacağınız, koşturacağınız bir başlangıç yapıyorsunuz. Sağlığınıza çok dikkat etmenizi tavsiye ediyorum. Günlük hayat aktiviteniz artacaktır. Böyle halsizlik, bitkinlik, hastalık gibi durumlarınız olabilir. Evcil hayvanlarınız varsa onlarla ilgili gündemleriniz olabilir. Ve de birlikte çalıştığınız insanlarla ilgili biraz yorucu geçireceğiniz bir hafta olduğunu söyleyebilirim. Bu Mars, Plüto, Güneş kardinallerine geldiğimiz zaman ilişkiler konusunda çok dikkatli olmanızı tavsiye ediyorum. Ani çıkabilecek yolculuklarınızda yolla ilgili problemler yaşamaya yatkın. Araç bakımlarınızı yaptırın, biletlerinizi kontrol edin diyorum. İletişimi oldukça yumuşak tutmaya çalışmanızı Israrla tavsiye ediyorum. Arkanızdan dönen dedikoduları öğrenebilirsiniz. Arkanızdan dönen işleri öğrenebilirsiniz. Buralarda sakinliğinizi koruyarak ani fevri hareket etmekten uzak durmanızı tavsiye ediyorum. Yine birlikte çalıştığınız insanlarla da tartışmaya açık. Lütfen sevgili ikizler burçları sakın yapmayın diyorum hafta sonundan itibaren. Yükselen ve güneş yengeç burçlarına geldiğimiz zaman yengeç burçları haftaya aslında böyle bir sosyal, güzel, gezip tozacağı, eğleneceği iyi bir başlangıç yapıyor. Güzel, eğlenceli, çocuklarınızla ilgili güzel haberler alabilirsiniz. Yatırımlarınızla ilgili güzel gelişmeler olabilir şeklinde bir başlangıç yapıyorsunuz. Ama tabii ki hafta sonuna hüküm süren bir gerginlik, ego savaşları, krizler var. Bunlar sizi hangi evinizden etkiliyor dersek para evinizden etkiliyor sevgili arkadaşlar. Sevgili yükselen yengeç burçları, para ile ilgili siz de tıpkı koç burçları gibi lütfen koruyun. Harcamanızı, gelirinizi, giderinizi, borçlanmanızı, eğer bir şeyler alıyorsanız ödeyebileceğiniz borçlar edinmekten uzak durmayın lütfen. Nasılsa öderiz, alında ödenir bir şekilde gibi tavırlar sizi zora sokabilir maddi olarak. Parayı çok iyi yönetmeniz gerekiyor. Ben borç vermekten açıkçası biraz uzak durmanızı tavsiye ederim. Tabii borç vermediğiniz durumda da biraz arkadaşlarınızla aranızda tartışma söz konusu olabilir. Bir de yükselen yengeç burçlarına online dolandırıcılıklara karşı çok dikkatli olmalarını ekstradan tavsiye etmek istiyorum. Online alışveriş, link tıklama gibi aktiviteler yapmamanızı öneriyorum sevgili yükselen burçları. Buralar birazcık sıkıntı verebilir. Lütfen kendinizi kollayın. Gelelim yükselen ve güneş aslan burçlarına. Sevgili aslan burçları tıpkı boğa burçları gibi sert etkiler alacak burçlarımızdan. Öncelikle bu hafta genelinde sevgili yükselen aslanlara taşınma, ev değiştirme, ev alım satımı gibi durumlar, tadilat, tamirat, ev sahibiyle komşuyla olacak tartışmalar gündem olabilir. Onlarla ilgili birazcık hareketli olacağınızı söyleyebilirim. Evinizle meşgul olmanız gerekebilir. Tesisatta sıkıntılar çıkabilir şeklinde böyle birazcık sizi evle ilgili konularda meşgul edecek bir hafta. Buna anne baba mevzuları da dahil sevgili yükselen aslan burçları. Gelelim Mars'ın Aslan Burcu'na geçmesiyle sizin birinci evinizde oluyor. Tam karşıda bir Plüto, efendime söyleyeyim. Boğa da eşlik ediyor. Yani alıyor sazı eline boğalar, aslanlar, akrepler ve kovalar bu hafta. Ve önümüzdeki haftaya da sirayet edecek. Efendim yine ailesiyle eşinin, eşiyle işinin, işiyle kendi isteklerinin arasında kalacağı, biraz agresif olabileceği, keskin değişimler yapmak isteyeceği, herkesi kırıp dökeceği, yıkacağı bir görünümdür. Hafta sonundan itibaren etkilidir. Lütfen sevgili aslan burçları, evet bizler birazcık egoluyuz, kibirliyiz, ben bildimciyiz ama burada dili yumuşak tutmakta fayda var. Çünkü burada yumuşak tutulmamış dil sonrasında biraz başımızı ağrıtabilir. Lütfen sakinliğimizi koruyalım diyorum hafta sonundan itibaren.
Yükselen ve Güneş Başak Burçlarına geldiğimiz zaman sevgili Başak Burçları oldukça aktif bir iletişimle haftaya başlıyorsunuz. Ticari işleriniz varsa bunlarla ilgili gündemler olabilir, çok koşturmanız olabilir, yeni bir yer açma, işi genişletme, işle ilgili toplantılar, yolculuklar, haberler şeklinde iletişimin kalabalık ve yoğun olacağı bir başlangıç yapıyorsunuz haftaya. Eğer ani kısa yolculuklarınız çıkarsa lütfen araç kontrollerinizi de yaptırın. Onlarla ilgili de gündemler olabilir. İşte ne bileyim trafik sigortasıdır, kaskodur benim gibi <laughs> olabilir. Böyle gündemleriniz olacak. Öte yandan bu sert Mars-Plüto Güneş açısına geldiğimiz zaman efendim işle ilgili konularda biraz zorlanma yaşayabilirsiniz. Kendinizi içinize kapatacağınız, kime güveniyorsam elimde kalıyor, yanımda olur mu dediklerim arkamı döndüğümde yok oluyor şeklinde bir ruh haline kavuşacaksınız. Böyle olaylar yaşayacaksınız çünkü. Hukuki mevzularınız varsa buralarla ilgili gerginlik olabilir ya da konuştuğunuz insanlara ve iletişim diline dikkat edin. Söylediğiniz laflardan dolayı hukuki olarak sorun yaşayabilir, davalarla uğraşabilirsiniz sevgili yükselen Başak Burçları. Lütfen burada ayarı tutturalım. Özellikle yolculuk yapacaksanız biletleriniz, aracınızın bakımı ile ilgili çok dikkatli olmanızı tavsiye ediyorum. Birazcık yurt dışı vize, pasaport işleriniz varsa buralarla ilgili de bu hafta ve önümüzdeki hafta bu işlere girişmemenizi tavsiye ediyorum. Çünkü buralardan ret yeme potansiyeliniz fazla olacaktır. Lütfen bu hafta Perşembeden itibaren önümüzdeki hafta dahil olmak üzere çok önemli. Bunlarla ilgili işleriniz varsa ya da dava falan açmayı düşünüyorsanız hiç yapmamanızı tavsiye ederim sevgili yükselen Başak Burçları. Efendim diğer altı burcumuz diğer videomuzda olacaktır. Gerçekten bahsettiğim dikkat etmeniz, sakin olmanız gereken Mars-Plüto açıları çok önemli. Savaş enerjisi barındırır. Lütfen sakinliğimizi koruyalım, mantıklı hareket edelim diyorum. Umarım güzel bir hafta olsun. Destekleriniz çok kıymetli. Beni Instagram ve YouTube kanalımdan da takip edebilirsiniz. Yorumlarınızla, paylaşımlarınızla destek oluyorsunuz. Beni çok mutlu ediyorsunuz. Hepsi için sonsuz teşekkürler ediyorum. Size bolca kalpler gönderiyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.